Da tüm Bayram Çoban severlere ve
parça gelsin.
Albümündeki ikinci parça.
izleyenlerimize armağan olarak yollayalım. Bakalım hangi şarkımız geliyor.
Yar gönlüm ağlıyor anlasana, tükendi umudum bırakma sana. Yar gönlüm ağlıyor anlasana, tükendi umudum bırakma sana. Kadehler dost oldu arkadaş bana, İstemem istemem seni istemem. Kadehler dost oldu arkadaş bana, İstemem istemem seni istemem. İstemem istemem seni istemem, ömrümce ecelsin seni istemem. İstemem istemem seni istemem, ömrümce ecelsin seni istemem. Takatım kalmadı seni sevmeye, İstemem istemem seni istemem. Takatım kalmadı seni sevmeye, İstemem istemem seni istemem. Zamansın güneşsin doğdun üstüme, amansın ecelsin girdin gönlüme. Zamansın güneşsin doğdun üstüme, amansız ecelsin girdin gönlüme. Seni seven gönlüm artık harabe, İstemem istemem seni istemem. Seni seven gönlüm artık harabe, İstemem istemem seni istemem.
İstemem, istemem, seni istemem. Ömrümce ecelsin, seni istemem. İstemem, istemem, seni istemem. Ömrümce ecelsin, seni istemem. Takatım kalmadı seni sevmeye. İstemem, istemem, seni istemem. Takatım kalmadı seni sevmeye. İstemem, istemem, seni istemem.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok güzel, ağzınıza, yüreğinize,
Ağzına sağlık, çok güzel.
Teşekkür ediyorum.
sesinize, gönlünüze sağlık.
Bu parçayı da işte burada Bahar TV bütün çalışan personeline armağan ediyorum bu parçayı.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel bir parça olmuş.
Valla bütün parçaları bize <laughs>
Arkadaşlarım ve kendim adıma
Bu parçayı stüdyoda okurken içten okudum, güzel okudum.
çok içten olmuş.
Güzel okumuş, evet.
İstemem seni istemem derken hani yani istemem diyorsunuz ama aslında gelmesini bekliyorsunuz gibi hissettim ben.
Tabii ki, tabii ki. Yani tabii ki, tabii ki, tabii zaten o mana şey oluyor, o şey geliyor.
Evet, çok güzeldi. Yüreğinize sağlık.
Evet.
Söz yazarı kimdi?
Valla bu parçanın söz yazarı Haydar Öztürk mü?
Haydar Öztürk.
Evet,
Haydar Öztürk.
Haydar Öztürk çok büyük bir bestekar gerçekten. Hem keman çalar, çok güzel, evet.
ona da selam olsun. Evet, Keman sesine devam.
Saygılar.